Bugün on dokuzuncu ana kucağımızı açıyoruz. Yüzlerce, binlerce çocuğumuz bu ana kucaklarında. Aileler de çok mutlu. Arzu ederiz ki her evladımız annesinin sevgisiyle, annesinin ilgisiyle büyüsün. Ama artık e, şehirlerimiz büyüyor. Hayat daha karmaşık hale geliyor. Dolayısıyla bir de okul öncesi eğitimden de çocuklar geçmesi de gerekiyor. Çünkü genel anlamda böyle bir konsept var.
Elbette ki belediyelerin yol, farklı yatırımlar, hizmetleri var ama en önemlisi insana dokunan yatırımlar. Büyükşehir Belediye Başkanımız özellikle insana dokunan yatırımlara öncelik veriyor. İnsana dokunan bir projeyle birlikteyiz. Çocuklarımıza yatırım yapıyoruz. Neden? Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz. Bu çocuklarla biz daha güçlü, daha büyük Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Burada eğitim görecek çocuklarımız sosyalleşecek.